Merhabalar, ben İsmail Karagöl, Pilates eğitmeniyim. Bugün evinizde yapabileceğiniz küçük karın egzersizleri hazırladım sizler için. Bunu hep birlikte beraber yapalım. İlk başta metinize doğru, yani metinizde olabilir, yüksek bir yerde olabilir ama zeminin biraz sert olmasına dikkat edin lütfen. Omurganızı yuvarlayarak yavaşça yere doğru yatıyoruz. Başınızın altında havlu olmasına özen gösterin. Evet, buradan ilk başta bir ısınma hareketleriyle sağ dizimi çektim, sol dizimi çektim. Yavaşça ellerimi bıraktım. Şu omurgamı yuvarlayarak pelvic tilt yapıyorum. Belimi yuvarlayarak. Evet, belimi rahatlatmak için ve natural duruşu bulmak için. En rahat olduğum yerde kaldım. Ellerimi yukarı kaldırdım. Ellerim omuz hizamda. Nefes aldım. Nefesle beraber sadece ellerimi aşağı doğru indiriyorum. 1. Boynunda ve belinde sorun olmayanlar bunu başını kaldırarak yapabilir. Bu şekilde. 2, 3. Bu seriyi 15 tekrar yapıyoruz. 4. Her yukarı çıktığımda nefes veriyorum. 5, 6, nefes, 7 ve karın kasımın kuvvetiyle yukarı doğru çıkmaya özen gösteriyorum. Son 5 yapıyorum. 5, 4, 3, 2, son kez 1, yavaşça bıraktım. Şimdi sağ ayağımı tabletop yaptım. Tekrar ellerim yukarıda. Aynı şekilde ellerim aşağıdayken nefes veriyorum. 1, 2. Yine başında, boynunda, belinde herhangi bir sağlık sorunu olmayan insanlar bu şekilde devam edebilir. 2, 3. Her yukarı çıktığımda nefesle beraber karın kasımı hissetmeye çalışıyorum. Evet, ayağım gergin. Nefesim yukarı kalkınca veriyorum. Son 5 yapıyorum. 4, 3, 2, son kez 1. Yavaşça bıraktım ayağımı. Derin bir nefes aldım, bıraktım. Şimdi nefesle beraber sol ayağımı tabletop yaptım. Elim yukarıda. Nefesle beraber devam ediyorum. 1, 2, 3, nefes, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, son kez yapacağım. 13, yavaşça bıraktım. Ayaklarımı yere koydum. Dizinizi kendinize doğru hafifçe çekin. Yavaşça ayaklarımı koydum. Şimdi teker teker ayaklarımı yukarı doğru kaldırıyorum. Tabletop pozisyonuna. Bu şekildeyim. Tek nokta şekilde yere doğru noktalıyorum. Nefes verirken çekiyorum. Bu bir. Nefes aldım. 2. Nefes aldım. 3. 4. 5. Eğer belinizde herhangi bir sorun yaşıyorsanız hafif elinizi kalçanızın altına koyabilirsiniz. Evet, eliniz belinizi destekler. Tekrar nefes verirken yukarı doğru çektim. Her yukarı doğru çıkışta nefesi kontrol bir şekilde vermeye özen gösterin. Şimdi ikisini birden biraz daha zorluyorum. Bir. Burada beliniz oynamaya çalışacak ama bunu sabit tutmaya çalışın belinizi. 2, 3, 4, son kez. 5. Yavaşça ayaklarımı koydum. Şimdi ayaklarımı ileri doğru uzatıyorum. Roll up, roll down yapacağım. Ellerim yukarıda. Nefes aldım. Nefesle beraber omurgamı yuvarlayarak ayaklarıma doğru uzanmaya çalışıyorum. 1. Buradan teker teker omurganızı yuvarlayarak yapmaya çalışın. Tekrar nefes aldım. Nefes verirken 2. Geldim. Bunu 6 tekrar yapıyoruz. 3. Geri geldim. Bu hem omurganızın rahatlatmasını sağlar hem karın kaslarınızı aktif olarak kuvvetlendirir. Yavaşça iyice zorlamak istiyorsanız tamamen karın kasınıza odaklanıp yavaşça yapmanız gerekiyor hareketi. Son kez yapıyorum. Yukarıda bekleyeceğim. Son kez de iyice karnımı sıktım, sıktım, sıktım. Yukarı doğru kalktım. Karnımı kucağıma doğru iyice yuvarladım. Buradan şimdi dizlerimi bükerek yapacağım hareketleri. Bu şekilde. Buradan bu şekilde döneyim ben. İlk başta sırtım düz bir pozisyonda. Sonra nefes aldım. Yavaşça omurgamı yuvarlıyorum. Geldim, geldim, geldim. Bekledim, nefes aldım. Nefes verirken tekrar aşağı indim, nefes aldım. Karın kasını iyice kullanıyorum. Nefes verirken tekrar çıktım. Geldim, nefes aldım. Nefes verirken yukarı doğru çıktım. Geri geldim. Nefes aldım. Nefes verirken karın kasımı hissederek yukarı doğru çıkıyorum. Son bir kez yapıp aşağıda bekleyeceğim. Kaldım burada. Şimdi sadece ellerimi yukarı doğru kaldırıyorum. Nefesle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, son 2 yapacağız. 7, son kez 8. Buradan tekrar ayaklarıma doğru kapandım. Belimi biraz rahatlatıyorum. Evet, basic hareketlerle son bir hareket daha yapacağım size. Plank. Çok zorlamadan yapıyoruz bu serisini. İlerleyen hareketlerde, ilerleyen videolarda daha fazla zorlaştıracağım hareketleri. Planktayız. Dirseklerimiz tam omuz hizasında. Bu şekilde vücudumuz mümkün olduğu kadar yere paralel olacak. Başımız omurgamızı takip ediyor. Burada 15 çarpı 2, 15 çarpı 3 bekleyebilirsiniz. Stabil olarak karın kasınız daima aktif olsun. Son 5, son 4, son 3, son 2, son 1. Bir yavaşça bıraktınız. Buradan kalçanıza oturarak ellerinizi bu şekilde bırakın. Nefes al, ver. Ve omurganızı yuvarlayarak devam ediyorsunuz. Bu seri biraz daha basic bir seri. Bu seriyi evde herkes yapabilir ama tek ilk başta dediğim gibi belinize çok dikkat edin lütfen. Eğer çok fazla ağrı hissediyorsanız muhakkak doktorunuza başvurun, danışın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve sağlıklı günler dilerim.